Değer kavramı Türk insanı için önemli bir şey değildir. Yani şu çayın bir fiyatı var değil mi? Adil değer.
on lira diyelim.
Şu kitabın da var.
Hı.
Ereğli Demir Çelik'in de var. Koç Holding'in de var. Ama Türk insanı bu adil değerlere bakmadan neye para giriyorsa, ne yükseliyorsa onu sever.
Sasa'nın da vardı geçmişte hareket.
Mesela abi şimdi kötü örnekleri, insanların dolar bazında yüzde altmış, yüzde yetmiş para kaybettikleri örnekleri burada bu yayında ben böyle güzel bir gün değil mi?
Hatırla.
Borsamız üç dolara gelmiş, böyle hani insanlara umut vermek istediğimiz bir gün Barış.
Hı.
Hani bazı günler olur abi, ben gerçekten insanları da kurumları da batırmak üzerine konuşmalar yaparım ha, biliyorsun. Bazen sen aman abi filan dersin, beni <laughs> yatıştırırsın. Ama bugün o günlerden olmasın.
Pozitif.
Bugün pozitif bir gün olsun. Bugün ekonomi yönetimine, T C M B yönetimine mesajlar verdiğimiz güzel bir gün olsun. İnsanlar para para kazanıyorsa borsada ne mutlu. Ha buna inanmayan insanlar da var. Hala T L mevduatta yüzde kırk altıdan kalan insanlar var. Böyle yazıyorlar abi mevduatta kaldım da ne yapacağım filan. Ya bir dakika abi, sen mevduatta kaldın. Sen paranı sadece bir yerde mi değerlendiriyorsun? Böyle bir portföy yönetimi olur mu? Olmaz. Senin en az üç dört yerde paran olması lazım. Portföy yönetimi zaten budur.